Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Halil en son Zeynep'i bahçede çalıştırdıktan sonra Zeynep'in kötüleşmesiyle artık onu hastaneye götürecek. Ve Zeynep yeni bölümlerde yavaş yavaş toparlanmaya başlayacak. Ve Halil en son Zeynep'in konakta uyumasına izin verse de Songül Zeynep'i yatakta görünce deliye dönecek. Ve hemen Zeynep'le kavga yapıp bir önce toparlanmasını isteyecek. Ve Halil bunları görünce artık teyzesiyle konuşup Zeynep'ten ve ailesinden uzak durmasını ve kendi işine artık karışmasını istemeyecek. Fakat Songül en son Gülhan'a verdiği ilaçlarla onu daha da kötü yapacak. Ve Halil ilk başlarda Zeynep'in Gülhan'a bakmasına izin verse de sonradan ablasının kötüleştiğini gördükçe Zeynep'le konuşup artık Gülhan'dan uzak durmasını isteyecek. Ve böylelikle Songül'ün istedikleri teker teker olacak. Halil şimdilik teyzesinin gerçek yüzünü görmese de ileriki bölümlerde bütün yaptığı kötülükler yavaş yavaş ortaya çıkacak ve Halil artık teyzesini kolay kolay affetmeyecek. En son Orhan Zeynep'e bir mektup gönderdi ve Zeynep o mektubu okuduktan sonra bir daha da Orhan'ın yüzünü görmek istemediğini söyleyince Halil bunları hepsini duyacak ve Halil bunları duyduktan sonra artık Zeynep'in Orhan'ı sevmediğini anlayacak ve şimdiye kadar Zeynep'e haksızlık ettiği için kolay kolay kendini affetmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.